Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir kahve falı videosuyla sizlerle beraberim. Ocak ayı Kova burcu kahve falı videomuz. Yılın ilk ayının videosunu çekiyoruz. Bakalım kovaları Ocak ayında neler bekliyor. Mutlu, huzurlu, sağlıklı yeni bir yıl diliyorum. Yeni yılınız kutlu olsun arkadaşlar. Umarım çok güzel, koskoca bir yıl geçiririz hep beraber. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. E, Fincanın Sesi on bir Instagram hesabı bana aittir. Özel danışmanlık isteyen, bana ulaşmak isteyen arkadaşlar olursa bu videonun alt kısmına Fincanın Sesi on bir Instagram hesabının linkini bırakıyorum. O linkten e, D M yoluyla bana ulaşabilirsiniz. Instagram'dan mesaj atabilirsiniz yani. Evet, bakalım kova burçlarını yeni yılın ilk ayında neler bekliyor. <coughs> Pardon, kusura bakmayın. Benim tipik öksürüğüm, videolara başladım mı öksürüğüm kendini gösteriyor hemen. Kovalar e, ocağın başında e, bir, iki, üç, dört, beş tane e, güzel haber alacaklar. İlk hafta böyle güzel haberler silsilesi gibi gözüküyor. Geliyormuş gibi gözüküyor. Deve kuşu gibi bir şey var burada. Ee, başı ve gövdesi deve kuşuna çok benzettim. Ben deve kuşu diyorum ve bu göz aydınlığın bir tanesi de bunun üzerinde. Yani bir kısmetle, büyük iyi bir kısmetle alakalı. Hatta iki üç kişiyi ilgilendiren bir kısmetle alakalı güzel bir e, gelişme olacak. Haber gelebilir, iş haberi olabilir arkadaşlar. Bu para olabilir. Deve kuşu kısmet paradır, iştir. E, sonrasında da kalp gibi bir şey çıkmış. Böyle yan dönmüş, bir sorun yaşamış olabilirsiniz. İlişkinizde bir problem yaşamış olabilirsiniz. Evliliğinizde ufak bir sürtüşme yaşamış olabilirsiniz. Her partnerinizle her ne konuda sorun yaşadıysanız o konuda bir göz aydınlığı var. Yani aşıyorsunuz arkadaşlar. Küsseniz barışıyorsunuz, ayrıysanız birleşiyorsunuz diyebilirim. Anahtar gibi bir şey çıkmış. Bir göz aydınlığı da anahtarın üzerinde çıkmış. Anahtara çok benziyor. Ee, ve düdük gibi bir şey de var burada ya. Hani ha, düdük haber vermektir, çağırmaktır, yerini belli etmektir ya. Bir şey belli olacak. Bir şey belli olacak anahtarla alakalı, bir malla alakalı yani. Sürüncemede giden bir şey varsa ya da gizli bir şey varsa ortaya çıkacak diyebilirim arkadaşlar. Evet, bir an dalgınlığıma denk geldi. Ee, evet, gizli bir şey ya da hani bir şey çıkacak ortaya diyeyim. İki tane haber hatta bununla alakalı gelecek. Birkaç tane balık üst üste çıkmış. Bu hem maddi anlamda durumunuz düzelecek demek, hem de bereketinizin artacağı anlamına gelir arkadaşlar. Dikiş makinesi gibi bir şey çıkmış burada. Bir uğraşınız, el beceriniz, Bir marifetiniz var ve bu marifetten para kazanacak olabilirsiniz ya da bununla alakalı bir işe girecek olabilirsiniz. Yani para kazanacak derken hem kendi işinizi yapacak olabilirsiniz hem de bir işe girip düzenli bir çalışma döngüsüne girebilirsiniz diyeyim. Hani bir fabrika gibi, atölye gibi diyeyim. İki kişi var, karşılıklı konuşuyorsunuz. Bir kişiyle karşılıklı konuşuyorsunuz. S harfi var karşınızda duranın. Bir konuşmanız var. İsmin içinde S harfi var. Karşınızda duranın, duran kişinin ismin içinde S harfi var. Konuşuyorsunuz arkadaşlar. Ama mevzuyu çözemedim. Ee, deveye de benziyor bu. Çevrede birkaç tane şekil var ama e, bir tanesi deveye benziyor. Bir iş meselesi olabilir. Ee, şimdi iki kişi bir yerde duruyorsunuz. Bir erkek bir bayan diyeyim. İki kişi bir yerde duruyor. Ve tam ortaya yıldız düşmüş. Yani iki kişinin elde edeceği bir şans var. Siz olabilirsiniz, eşinizle beraber olabilir, kardeşinizle beraber olabilir. Bu şans elde edeceğiniz bir şans var. Yani resmen kucağınıza yıldız düşmüş ya. Bir ağaç var, dimdik duruyor. Şu anda önü kapalı. Ee, bu şu demek, şu anlık e, zamanı var ve bu zaman sonrasında dileğiniz olacak demek. Dimdik duruyor ama hiçbir şey olmuyor yani, olduğu yerde duruyor. Elde edeceksiniz yani, kimse kısmetinizin önüne geçemeyecek. Ne kadar engellemelere çalışsalar da, sorun yaratmaya çalışsalar da eninde sonunda o istediğiniz şey sizin olacak arkadaşlar. O yüzden sabredin. Olması için uğraşmayın, sabredin. Olmuş zaten. Zamanını bekliyor. Güzel haberler var. Biri kollarını açmış koşarak geliyor. Sevinçli. Sanki hani çok uzun zamandır görmediğiniz biriyle karşılaşırsınız ve böyle koşarsınız ya birbirinize, öyle bir insan geliyor. Ee, burada da bir bayan var. Böyle saçını arkadan topuz yapmış gibi. Önünde bir çocuk var. Koşa koşa geliyor. Hani bayana sarılır ya bir çocuk. Koşarak sarılır ya sevdiği insana. Öyle bir görüntü çıkmış. Size öyle bir çocuk da sarılabilir. Öyle bayan çocuğu olan bir bayan da gelebilir arkadaşlar. Bir kavga var. Dikkat edin. Yumruk yumruğa bir giriş var. Çok dikkat edin. Böyle bir kavgaya tanık da olabilirsiniz. Müdahale de olabilirsiniz arkadaşlar. Ocak sonunda bir kavga var. Dikkatli olun. Biraz uzayabilir. Ocağın sonunda aşabilir arkadaşlar bu. Çok dikkat edin derim. Bayağı yumruk yumruğa giriliyor yani.
Oo, bolca dedikodu çıkmış. Bolca dedikodu. Bir sürü laf, bir sürü laf yani. Laf üstüne laf. Hatta bu laflara karşı korumada, koruma altına da almışsınız kendinizi. Hani bir mesafe koymak, görüşmemek gibi. Ee, şimdi çok e, biri var, gelmeye çalışıyor size ama ayaklarından bağlı gelemiyor. Öyle bir bağlamışlar ki bir sürü yük yüklemişler. O o kadar ağır geliyor ki o çekemiyor ayağını. Bir ayağından bağlı arkadaşlar, bu kişi gelemiyor. Arkası bütün hep böyle birbiri şeyini bağlı yani bir sürü hani kayayı arka arkaya koymuşlar diyeyim size. Ee, ve gelemiyor bu kişi. Ve bunu yapan kişi de aileden biri. Yani aileye yakın biri. Size gelmesini engelleyen. Yani ne bileyim, insanların kaderleriyle oynayanların da kaderleri hak ettikleri gibi olsun diyelim. Ee, bir yatan var ama göz aydınlığı var altında. Ee, göz aydınlığı yani iyi olacak anlamına gelir. Haber geliyor. Bu da aileden biri ama uzakta olan biri gibi. Hane içinde bolca telefon görüşmesi çıkmış. Ee, bir kuş var. Gelmek üzere kocaman bir kuş var. Ee, yani bir kısmet açtırma işlemi yapmanız gerekebilir arkadaşlar burada. Çünkü bir anahtar çıkmış. O insanın önünde, bağlı olan insanın önünde çıkmış. Hani birinin çevirmesi gerekiyor bu anahtarı. Resmen böyle anahtar önünde duruyor. Ve bu insan size çok yakın biri. Belki sizi görüyor, belki siz onu görüyorsunuz. Ama gelemiyor. O sizi görüyor diyebilirim büyük ihtimalle ama gelemiyor. Evet. Sonra, Ocak sonuna doğru da çok e, haber var. Geliyor, arka arkaya gelecek. Kuşlar var arka arkaya gelen. Paralar da geliyor. Ocak başında böyle küçük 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 paralar da geçecek elinize arkadaşlar. Şimdi bir dilek tutun. E, odaklanın dileğinize. Hemen ocağın başında yine ilk haftasında da elinize bir para geçecek olabilir. Balığa benziyor çünkü orada. Odaklanın dileğinize. Şimdi çevireceğim. İnşallah gönlünüze göre olur diyorum. O oldu bile. Aktı gitti. Çok da temiz bir dilek gibi gözüküyor arkadaşlar. Allah gönlünüze göre versin diyorum. Ee, sorunsuz, problemsiz olacak gibi gözüküyor niyetiniz. İnşallah iyi olan bütün dilekleriniz kabul olur diyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Kendinize çok iyi bakın. Tekrardan yeni yılınız kutlu olsun. Çok güzel bir yıl geçirmeniz dileğiyle arkadaşlar. Hoşçakalın.